Bir de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının Resulullah'a olan bir özlemi vardır ki zaten dillere destan. Hangi birini anlatayım bilemiyorum. Vallahi seçmekte zorlanıyorum. Ama bütün dersi de bununla anlatamam diyorum kendi kendime. İçimden sadece bazılarını seçip anlatmak geliyor. Ve bu şekilde yapacağız. Yoksa her birinin peygambere olan özlemi, sevgisi dillere destan kardeşler. Bakın Ebu Hureyre diyor ki, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan naklediyor. Muhammed'in nefsi elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizden birinize gün gelecek beni göremeyecektir. Burada da çok ince bir ayrıntı var. Biraz önceki Aleyhisselatü Vesselam'ın söyledikleri sahabeden sonraki kişiler içindi hadis. Bu hadis ise bizzat sahabeye hitap. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, sizden birinize gün gelecek beni göremeyecektir diyor. Yani ben sürekli sizin aranızda durmayacağım. Bir gün gelecek beni göremeyeceksiniz diyor. Sonra beni kendileriyle beraber görmesi onun açısından ailesiyle malından daha makbul olacaktır. Yani sizler beni göremediğiniz için ailenizi, malınızı feda edeceksiniz ama beni artık göremeyeceksiniz dünyada. Bu sahabeye çok zor geldi biliyorsunuz kardeşler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri üzerinde düşünen insanlar onun ne demek istediklerini anlatırlardı. Daha önce anlattım, Ebu Bekir radıyallahu anh Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyelerini dinleyince hemen anladı. Hemen anladı Allah Resulü'nü, onun vefat edeceğini, Allah'ın ona teklifte bulunduğunu, o ise ahireti tercih ettiğini hemen anladı. Sahabelerin bazıları işte bunları anlıyordu. Fakih olanlar anlıyordu. İşte bu anlatacağım noktalar kardeşler, sahabenin aleyhissalatü vesselama karşı olan o derin sevgisini, derin özlemini anlatacağım. Nasıl bir sevgi, nasıl bir özlem? Bunların her biri ayrı ayrı zikredilecek ama derin özleminden bahsedeceğiz. Ona nasıl bağlıydı, onun ahlaki üstünlüklerini nasıl taklit ediyordu, onun vefatından sonra onun getirdiklerine nasıl bağlı kalmak için mücadele ediyorlardı, bazı noktalarda özlemini hafifletmek için neler yapıyorlardı, bunlardan bahsedeceğiz. Mesela ilk olarak şundan bahsedeyim ki Ayşe annemiz anlatıyor. Diyor ki adamın biri Resulullah'ın yanına geldi. Dedi ki ey Allah'ın peygamberi, seni canımdan çok seviyorum. Seni çoluk çocuğumdan çok seviyorum. Evimde olduğum zamanlarda seni hatırlıyor.
Ve sabredemeyerek seni görmek istiyorum. Sonra benim de ve senin de öleceğin aklıma geliyor, hatırıma geliyor. O zaman senin cennete girip peygamberlerle beraber olacağını, benimse cennete girsem bile seni göremeyeceğim aklıma geliyor. Ve bundan dolayı korkuyorum diyor. Adamın bu sözleri üzerine Peygamber aleyhissalatü vesselam susuyor. Tabi önce şu sahabenin sözlerini biraz açıklayayım kardeşler. Bu sözler çok değerli sözler. Bu benzer rivayetler çok. Mesela İbn Abbas'tan da bir rivayet var. Benzer bir rivayet. Burada sahabe şunu söylüyor. Ey Allah'ın Resulü, seni canımdan çok seviyorum. Seni çoluk çocuğumdan çok seviyorum. Evimde olduğun zamanlarda sen aklıma geliyorsun ve sabredemeyerek hemen seni görmek istiyorum. Hemen seni görmek istiyorum. İşte bu peygambere olan özlemini anlatıyor kardeşler. Şimdi şöyle düşünün. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ahlaki üstünlüğü çok açık bir şekilde güler yüzlü, cömert, her konuda mükemmel bir şahsiyet. Düşünün, bedevi bir topluma gelmiş, örnek şahsiyet. İnsanlar ona hayran oluyorlar. Onu görmeden yapamıyorlar. Bunun örnekleri çok. Ebu Bekir onu görmeden yapamıyor. Ömer onu görmeden yapamıyor. Osman onu görmeden yapamıyor. Anlatacağız. Ebu Ubeyde bin Cerrah onu görmeden yapamıyor. Hiçbir onu görmeden yapamıyor. Eve gidiyorlar, özlüyorlar. Söz veriyorlar Allah Resulü'nü aleyhissalatü vesselama ahiret endeksli yaşayacağına dair söz veriyorlar. Sonra geliyorlar, çoluk çocuklarını seviyorlar. Biz acaba peygambere ihanet mi ettik diyorlar. Sahabe böyleydi yani. Sürekli Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onların gözlerinin önünde onun özlemiyle yanıp tutuşuyorlardı. İşte bu şahsın durumu, bu sahabenin durumu, ruh hali budur kardeşler. Allah Resulü aleyhissalatü vesselama ciddi manada özlem duyan, onu görmek isteyen, bırakın onu görmek isteyen, öldükten sonra onunla beraber olamayacağı için üzülen, korkan bir sahabeden bahsediyoruz. Bizler onu göremedik. Belki görseydik biz de o yüzünü gördüğümüz için, o sesini duyduğumuz için ona özlem duyardık. Özlemimiz daha çok artardı belki. Ama ahirette görme imkanımız var. Ahirette görmek isteyenler işte Peygamber aleyhissalatü vesselam akabinde susuyor ya, hemen onun üzerine ayet iniyor. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse, İşte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdikleri peygamberler, sıddıklar, şehitler, salih kişilerle beraber olur. Onlar ne güzel arkadaştır. Demek ki bizim de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı görme imkanımız var. Biz ilk treni kaçırdık. Kısmet olmadı. Rabbimiz nasip etmedi. Göremedik. Ama ikincisini kaçırmaya imkanımız yok kardeşler. Yok. İkincisini kazanmak için Allah'a ve Resulüne itaat etmemiz lazım. Şehitlerle, sıddıklarla, peygamberlerle beraber olmak istiyorsak Allah'a ve Resulüne itaat etmemiz lazım. İkincisine dikkat edin. Birincisini kaçırdık ama ikincisine biz tahammül edemeyiz. Başka bir çıkarımız yok. Bunu hatırlatmakta fayda var kardeşler. Bunu bilmemiz lazım. Evet. Bununla alakalı dediğim gibi birçok sahabe gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgisini dile getiriyordu. Ömer radıyallahu anh'la alakalı rivayetler vardı. Özlemini de dile getiriyordu. Yine İbn Abbas'tan benzer bir rivayet var. Onu da normalde söyleyebiliriz. Ahirette Aleyhisselatü Vesselam'la beraber olamama korkusu onları endişelendiriyordu. Onların derecesine ulaşamama korkusu onları endişelendiriyordu. Çok önemli bir nokta. Evet. Tabii daha önemlisi, sırasıyla gitmek istiyorum bu meseleleri. Biliyorsunuz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de çok büyük eziyetler gördü. Sahabeler onunla aç kaldı, onunla sıkıntı yaşadı, eziyetler gördü, işkenceler gördü, Habeşistan'a hicret etmek zorunda kaldılar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunun önüne geçmek için Ensar'la, yani Medine'deki insanlarla görüşmek istedi. Ve Akabe biatı diye bildiğimiz birinci Akabe biatı, ikinci Akabe biatı gerçekleşti. Birinci Akabe biatı bir kısım sahabe geldi, Allah Resulü'nü gördüler. İkinci Akabe biatı yine başka sahabeler de üzerine eklenip geldiler. Allah Resulü'nü gördüler, ona beyat ettiler. Ve kardeşler zaten muhacirlerin hepsi onu tanıyordu. Herkes hicret etti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başka emirler gibi ilk kendisi çıkmadı Mekke'den. Bütün ashabını çıkarttı, en son kendisi çıktı. Örnek bir şahsiyet olarak en son kendisi çıktı. Tabi bütün sahabeler gelmiş. Hepsi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın durumunu merak ediyor. Onu gören ensar yerinde duramıyor. Peygamber Medine'ye gelecek. Aha gelecek, aha gelecek. Muhacirler yerlerinde duramıyorlar. Onu görme isteği, ona olan özlemleri en üst seviyeye çıkmış kardeşler.
Kalpleri sevgiyle, özlemle dolmuş ve siyer kaynaklarımız şunu anlatıyor. Sürekli bir tepenin üzerine çıkar. Allah Resulü geldi mi, gelmedi mi? Allah Resulü geldi mi, gelmedi mi? Ne zaman ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyorlar, Medine bir daha benzer bir bayram görmedi diyor sahabeler. Öyle bir mutlu oluyorlar. Öyle bir sevinç yaşıyorlar. İnsan kimi görünce sevinç yaşar? Kimi görünce mutlu olur? Çok özlem duyduğu birini. Sevmediği, özlem duymadığı sıradan bir insanı gördüğü zaman insan sevinir mi? Sevinmez. Ama Medine bayram havası yaşıyor. Bildiğiniz bayram havası. Böyle bir bayram görülmedi diyorlar. İşte ensar ve muhacir, onu gören de veya anlatılıp da ona özlem duyan da hepsi dört gözle onu bekliyordu. İşte sahabenin Peygamber aleyhissalatü vesselama özlemi İslam'ın ilk yıllarında da böyleydi. Hem ensar hem muhacir kardeşler. Hatırlarsanız geçen hafta, haftalarda diyeyim daha doğrusu, Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın kıssasını anlattım. Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın kıssasında şöyle bir durum vardı. Biliyorsunuz ki Ebu Ubeyde bin Cerrah bir müddet şeye gidiyor. Habeşistan'a hicret etmek zorunda kalıyor. Çünkü o da işkence görüyor, sıkıntı yaşıyor. Babası ona eziyet ediyor. Habeşistan'a hicret etmek zorunda kalıyor. Sonra Medine'ye gelince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onu Nahle seferine komutan olarak tayin ediyor. Ama Ebu Ubeyde bin Cerrah uzun süre peygamberden ayrı kaldığı için ağlamaya başlıyor. Ey Allah'ın Resulü, hani senden ayrı kalamam diyor yani. Ayrı kalamayacağını söylüyor. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ondan vazgeçip Abdullah İbni Cahş'ı komutan olarak tayin ediyor. Bu nedir? Bu şudur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özlemiyle yanıp tutuşan, bir daha onu kaybetmek istemeyen sahabenin ruh halidir kardeşler. Biz biliyoruz ki Ebu Ubeyde bin Cerrah korkak bir adam değil. Haşa. Ebu Ubeyde bin Cerrah işten kaçan bir insan değil. Daha küçücük yaşında bir dünya sıkıntı yaşamış. Ve ondan sonra anlıyor ki bu iş mecbur yapılması lazım. Ve kendisi birçok sefere komutan olarak tayin edildiği zaman görevini yerine getiriyor diyebiliriz kardeşler.